Değerli arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve de sohbetime başlamak istiyorum. Şöyle söyleyeyim, ben bu sohbette size öfke, öfkenin nedenleri ve öfkenin sonuçları hakkında hem öfkeyi tanımlayacağız, hem nedenleri ve sonuçları hakkında genel çerçevede bilgi vermeye çalışacağım. Umarım size faydalı bir sohbet gerçekleştirebilirim. Şimdi öncelikle öfke nedir? Öfke demek insanın kısaca söylemek gerekirse kendine, yani aklı melekelerini yaşadığı travmatik, üzücü ve aynı zamanda daha başka olumsuz deneyimler sonrasında kaybetmesi demektir. Kısa süreliğine kaybetmesi demektir. Ve onun sonrasında çılgına dönüp etrafına demediğini bırakmaması, saldırması, bağırıp çağırması, kin, yani öfkesini kusması derler ya. İşte kısacası bunu söyleyebiliriz öfkenin tanımı hakkında. Şimdi peki öfke herkeste var mıdır? Evet. İnsanın yani öfkesi vardır arkadaşlar. İçimizde iki huylu, iyi huylu ve kötü huylu bir köpek vardır ruhumuzda ve bunlar sürekli kavga etmektedir. Evet, her insan içinde iyi huylu ve kötü huylu bir söz, şu an kimin söylediğini hatırlayamıyorum. Diyor ki bir büyük, İnsan içinde hem iyi huylu hem de kötü huylu köpek vardır ve bunlar sürekli birbirleriyle dövüşmektedir, kavga etmektedir. Evet, öfke de bunun gibi. Öfkelenmemek lazım, öfkeye teslim olmamak lazım. Onun için öfkenin nedenlerini farkındalıkla kavramamız gerekiyor. Evet, öfkeli miyiz? Öfkeliyiz. Ülkemizde maalesef en ufak şeylerden dolayı öfkelenen insanlar var. Şu an ruh ve sinir hastalıkları hastaneleri, travma merkezleri, psikoterapistlerin randevularına bakıldığında, psikiyatristlerin, psikologların randevularına bakıldığında veya mentorların, yaşam koçlarının randevularına bakıldığında çok dolu olduğunu görürsünüz. Neden? Çünkü insanlar kendilerine kılavuz arıyorlar. Yani bu sayrılıktan, hastalıktan kurtulmak istiyorlar. Onun için de Görüyorsunuz bazen insanlar hiçbir şeyleri yoksa maddi yetersizlikler içinde, yani psikoterapiste, psikoloğa veya bir özel psikiyatri doktorunun kliniğine gitmekten, yani gitmek istemelerine rağmen maddi yetersizliklerden dolayı gidemiyorlarsa en azından işte bu şekilde yani sosyal medyadan kendilerini geliştirmeye, farkındalık kazanmaya, en azından kendi kendilerine hakim olmaya çalışıyorlar. Ya da devletin sağladığı imkanlar doğrultusunda işte öfkelerini, yani sinirlerini yatıştırabilecek durumlara girmeye en azından gayret gösteriyorlar diyebilirim. Buna öncülük edebilmesi için de işte ben bu sohbeti hazırladım ama şimdi şu var, öfkeyi tanımladıktan sonra öfkenin nedenleri hakkında biraz konuşalım. Öfke çok boyutlu bir şey. Yani insanlar yaşadıkları üzüntüler, travmatik deneyimler ve bununla beraber intikam alma, öc alma duygusu. Ondan sonra ne bileyim kayıp yaşamak, işte kumarda kaybetmek, kaybı telafi etmek için en yakınlarının dediği laflar bile ona batar hale geliyor, öfkeleniyor. Kayıp yaşa, maddi manevi kayıp. Buna aynı zamanda engellenmek, yani muhakkak surette engellenmek. Yani bir şeyi kafaya koyuyorsunuz, tam yapmak üzeresiniz, birileri sizi engelliyor. Veyahut da baskı yapmak, baskıya maruz kalmak, yani birilerinin baskılarına maruz kalmak, psikolojik baskıya maruz kalmak. Bunlar aynı şekilde öfkelenmemize sebep olabilir. Travma yapar. Travma sonrasında öfke kusabiliriz. Canımızın yanması, bir yerden çok büyük darbe yememiz, yani çok güvendiğimiz insanlardan, yani yakın diye güvenilir olan birinci dereceden, belki birinci dereceden yakın olmasa bile işte çok manevi bakımdan çok güvenilir olarak gördüğümüz insanlar tarafından büyük işte acılara maruz bırakılmak. Yani çok güveniyorsunuz ama o size öyle bir şey yapıyor ki halbuki ona hiç güvenmemeniz gerekiyormuş ama siz güvendiğiniz için ondan da zarar gördüğünüzde, tutkuyla bağlandığınızda aradaki bağlar kolay kolay kopmuyor. Koparken de sizin canınız yanıyor. Bunlar da aynı şekilde öfke olarak geri dönüşü olabiliyor. Şimdi öfkenin nedenlerinden bahsettik. Bir de öfkenin sonuçlarına girelim. Ondan da bahsedelim. Öfkenin sonuçları çok arkadaşlar. İnsanların kendilerine zarar ve kendilerine zarar verebilirler, çevrelerine zarar verirler, eşlerine, çocuklarına, annelerine, babalarına, bununla beraber kamu mallarına zarar verebilirler. Aynı şekilde kendilerini sabote edebilirler. Yani kendi hayatlarına olumsuz insanları çekebilirler. İstenmeyen insanları kendi hayatlarına çekebilirler. Onlarla irtibata geçebilirler.
Yani ki adam zarar görmüştür ama inadına onu şey yapmaktadır, yani kurcalamaktadır. Ama o an adamdan hiç, yani yılandır o adam. Öyle söyleyeyim işte, yılan ne kusar? Yani bin yıl derler ya, işte bir söz vardır. Yılana bin yıl bal yedirmişler, gene zehir kusmuş. O hesaptan siz yani ona o kadar iyilik yapmışsınızdır ama o gene zehirler yani. Çünkü onun işi odur. Ama o da bildiği halde onun yanına gitmektedir. Yani sürekli ondan bir şeyler ummaktadır. Bir şeyler temenni etmektedir. Dolayısıyla bu da aynı şekilde kişinin kendini sabote etmesiyle ilgili olarak söylenilebilecek hususiyetlerden birisidir. Bununla beraber öfkeli insanlarda psikotik bozukluklar, şizofreni, bipolar bozukluk, hayata karşı yılgınlık, yani belli bir müddet sonra çünkü öfkesini şey yapabilmek için zarar veriyor. Yani aynı zamanda akıl hastanelerine düşme, ruh sinir hastalıkları hastanelerine düşme, bununla beraber kanunen başının belaya girmesi, işte polisle, askerle, kanunen devletle başının belaya girmesi gibi durumlar olabilir. Cinayetler işlenebilir, cinnetler geçirilebilir, intiharlar olabilir. Bununla beraber dedik işte insanların, yani öfkeli insanlarda yani aynı zamanda cinsel eğilimli şiddet olayları da görülebilir. Kendinden küçük insanlara karşı veya karşı cinsten olan insanlara karşı bir sempati besleme ve bununla beraber aynı şekilde yani onları istismar etmeye yönelik davranışlar da görülebilir diyebiliriz. Evet, çok boyutlu bir şey. İncelenmesi gerekiyor, üstünde durulması gerekiyor. Bunun için ne yapılıyor? İşte psikiyatri doktorlarının yapmış oldukları ilaç veriyorlar. İşte sakinleştirici çeşitli ilaçlarla, antipsikotik ilaçlarla. Bunları aynı zamanda eğer beyinlerinde epilepsi türü rahatsızlık varsa anti epileptik ilaçlarla da yani ilaçlar kullanılarak aynı şekilde rahatlatılmaya, sakinleştirilmeye, sinirlerini yatıştırılmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda şu da var, kaybetmek. Yani yas, işte bakın yasla da ilgili ona da girelim. Yas yani işte yakınını kaybediyor adam. Yani yakını ölüyor. Onun yasını tutarken öfkeleniyor. Yani bu neden benim başıma geliyor diyor. Veya terk edilmek aynı şekilde travmatik deneyimler. Veya depremde maruz kalmak, sele maruz kalmak, işte yangın gibi. Ya bunların işte doğal afetler. Yani işte travmatik deneyimler kısacası. Terör de olabilir, aynı şekilde savaş da olabilir. Bunlar aynı zamanda kısacası söylemek gerekirse öfkenin sebepleridir yani, öyle söyleyeyim. Bir yerden bir yere göç ettikten sonra o yeni olan yere uyum sağlama konusunda kişi zorluk çekebiliyor. Karşıdaki oradaki insanlarla aynı şekilde bu mesela bir devlet dairesinde tayini çıktığı zaman mesela veya herhangi bir özel kurumda başka yere tayin çıktığı zaman oradaki insanlarla uyum problemi yaşadığı zaman öfkeyi Öfkelenebiliyor. Aynı zamanda evini taşıyabiliyor. Mesela başka bir yere göç ediyor. Göç ettiği zaman oradaki çeşitli insanlar hayatına giriyor. Başka bu alıştığı insanlardan uzaklaşıyor. Oradaki insanlarla uyum sorunu yaşayabiliyor. Veya iletişimsel sorunlar yaşayabiliyor. Yaşadıktan sonra tabii bu da biraz empatik durum olması gerekiyor. İletişimi güçlendirebilmesi açısından, yani ilişkileri güçlü tutabilmek açısından empati, sabır ve hoşgörü üçgeni diyoruz biz buna. Bunların uygulanması gerekiyor ki ilişkiler, iletişim güçlü olsun. İlişkiler güçlü, iletişim güçlü olursa ilişkiler güçlü olur. İlişkiler güçlü olursa daha çabuk uyum sağlar diyebiliriz, bunları söyleyebiliriz. Bu bizim alanımız, şu anki konumuz değil ama bir hatırlatmak, anekdot olarak hatırlatmak istedim. Bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Öfkelenmeyeceğiz arkadaşlar. Öfkelenmeyeceğiz. Diyor ki yani işte bir söz ne diyor? Öfke gelir, göz kararır. Öfke gider, yüz kızarır demişler. Evet, öfke gidiyor ama yüz kızarıyor. İnsanlar şu an cezaevlerinde tıklım tıklım. Yani ufacık bir anlık sinir onların hayatına mal oluyor. Gençliği gidiyor. Yani bir kodeste çürüyebiliyorlar. Onun için öfkelenmeyeceğiz. Kendimize hakim olacağız. Kendimizi bileceğiz. Kendimizi kontrol edeceğiz. Ve böylece bu işlerin, bu yani sıkıntının hakkından geleceğiz arkadaşlar. Ve farkındalık olacak arkadaşlar. Farkındalık, öfkelendiğimiz zaman hemen farkına varacağız. Onun için hemen bu şekilde bakın, ben burada size tavsiye de veriyorum. Ama ilaç kullanmanız gerekiyorsa ilaçlarınızı alın arkadaşlar. Rahatsızlığınız varsa. Enerjinizi boş harcamayın. Hayatınıza olumsuz insanları çekmeyin. Olumsuz insanlarla irtibatı kesin. Size yardımcı olmak isteyen insanlara da yardımcı olmalarına müsaade edin. Bırakın yardımcı olsunlar. İşte ben de bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. En azından sosyal medya üzerinden. Umarım başarılı olabilirim. Umarım faydalı bir sohbet olmuştur. Şimdilik sizleri Yüce Rahman Rahim olan Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Her şey gönlünüzce olsun. Öfkesiz günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.